Hepinize selam dostlar. Ne haber? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün kaldığımız yerden bölüm 30'dan devam ediyoruz. Şimdi bu bölümde ne yapacağız abi? Bir önceki bölümde komple saman işiyle uğraşmıştık abi. Samanların basımıyla, işte taşımasıyla, ıvırıyla zıvırıyla uğraşıp samanları halletmiştik. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde kanola ektim. Ben tüm tarlalara kanola ektim. 3 tarlaya da kanola ektim. 1, 2, 3, 1, 2 ve 9 numaralı tarlaya kanola ektim. Şimdi bu kanolaları Temmuz ayında hasat edeceğiz ama Temmuz ayına geçmeden önce yapacağımız bir ton iş var. Kanola ekip yukarıdaki kanola fabrikasını alıp abi, yağ değirmenini buradan daha doğrusu, kanola yağı üreteceğiz. Kanola yağı üretip kanola yağından biraz para elde etmeye çalışacağız açıkçası. Çünkü biliyorsunuz borcumuz bayağı yükselmeye başladı. Artık borcun önüne doğru geçemiyoruz abi. Bunları da bir şekilde artık kapatmamız gerekiyor mecburiyetten. Şimdi eksi 185 bindeyiz. Borcumuz bayağı gidiyor. Ben bölüme girmeden önce yumurtalar çıkmaya başladı artık abi. Ben de gittim böyle bir tane ufak araba kiraladım. Bunların arkasına bunları koydum. Bunları direkt bizim markete götüreceğim abi. Biraz haldır uldur koyduk ama yapacak bir şey yok. Bunları tek tek dizmekle uğraşılmaz. Şöyle göstereyim, yumurtaların buraya çıkıyor. Palet olarak çıkmıyormuş. Ben palet olarak diye hatırlıyordum ama palet olarak çıkmıyormuş abi. Şu şekilde ufak ufak seleler, sele diyelim hadi, tahta kutu diyelim, bir şey diyelim. Onların içine böyle tek tek çıkıyor abi. Buraya sıralanıyor. Şuraya kadar geldikten sonra burası doluyor. Ayrıca bir de bu tavuklardan ve ördeklerden gübre çıkıyormuş abi. Gübreler de buraya geliyor. Buraya yemini samanını ayarlıyoruz. Yemin samanı var. Şimdi gübreyi de şöyle topluyoruz. Ben şuraya çıkardım attım bir iki kova. Yani bir iki tane el arabası. Çünkü içeride gübreleri normal şey için daha sonrası yükleyeceğiz abi. Tarlalara atacağız. CTRL Y'ye bastığımız zaman gübrenin yanına gelip böyle bir animasyon eklemişler abi. Kürekle bunu böyle koyuyorsunuz. Daha doğrusu daha sonrasında bunu tekrar CTRL Y'ye basarak doldurmasını tamamlıyorsunuz abi. Çıkartıyorsunuz. Normal tekrardan I'ya basıp I demişim. Mouse'un hani kaldırma tuşuyla kaldırdığımız zaman bunu böyle gelip buraya dökebiliyoruz abi. Şöyle gelip şuraya doğru ittirdiğimiz zaman böyle dökülüyor abi. Aynı şekilde burada yine biz torba yapıp torbasıyla şey yapıyorduk. Yukarıda biraz torba basmamız gerekiyor. Birkaç bölüm, yani bir sonraki bölüm veyahut da ondan sonraki bölümde bununla uğraşacağız mecburen. Burada bayağı bir balya basacağız abi. Tohum şeyi basacağız çünkü bitti. Buradaki elimdeki tüm şeyler bitti. Şimdi bunları götüreceğim. Markete bırakacağım abi. Markette satışına bırakacağım bunları. Yumurtaların hepsini satacağız. Çıkan yumurtaların hepsini markete götürüp satacağız. O yine o şekilde devam ettikten sonra ben bölümün dışında, yani biliyorsunuz kan gösterdiği için çok hayvanları falan kesmeye başladım. Yani mezbahaneye götürüp kesim yapmaya başladım. Yine tavuklardır, işte tavşandır, onları falan hep tekrardan kesimini yapıp gönderiyorum abi. Bunu hepsini buraya şimdi tekrar getireceğiz, atacağız abi. Buradan bunun hepsini tek tek içerisine bırakıp satış yapacağız. Şimdi burada neler varmış? Marul var, karnabahar var, sığır eti var. 10 ton sığır etim kalmış abi. Sığır etim bitmiş. Sığırlarını da satamıyorum çünkü daha vakti var. Yani inekler daha 40-45 aylık olmadı. Yani daha doğrusu 60'ta satacağım. 45 ayı beklemeyeceğim. 60'ta falan satacağım. 60'ta güzel para getirmediği için, yani 60'ta hem inetin fiyatı düştüğü için Direkt satacağım abi. Etinden faydalanmaya çalışacağım. Etleri güzel para ediyor biliyorsunuz. Hayvan etleri. Bunları buradan böyle atmak da çok sıkıntı ya. Bunların keşke şöyle daha güzel bir yer yapsalarmış buna. Yani ne bileyim araç girip bırakıp direkt kapıdan bırakacağımız abi. Garaj gibi bir yer olur. Tık tık atıp içine orada bırakıp götürebileceğimiz bir kapı gibi bir şey olsaymış keşke ama yapmamışlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Şunları şöyle bir tek tek atayım ben. Tamam, yumurtaların hepsini koydum. Yaklaşık olarak 1900 ton falan büyük ihtimalle yumurtam varmış abi. Total hepsi. Şuraya geliyor yumurtalar da. Marul zaten karnabaharlar gelmeye devam ediyor. Orada yine biraz var ama onu nasıl yaparız diye düşünüyorum. Onları tekrar şimdi yüklesek, tekrar götürsek mi diye bakıyorum ama kanola tarafına geçeceğiz. Yani kanola tarafını, kanolasını hasat edip nasıl söyleyeyim? Kanola yağını bir an önce götürmem gerekiyor abi. Kanola yağını götüreceğim ama şimdi bir dakika ona bakmamız gerekiyor abi. Şöyle bir gelelim. Şunun içinde kalan çıkmışları da bir atalım. Çünkü zaman ilerlettiğimiz zaman bize tekrardan şey diyecek abi. İşte yumurta yeri doldu, yumurtalarınızı alın gibisinden bir uyarı verecek. Zaten son bir tane kalmış. Onu da aldıktan sonra dolacakmış neredeyse. Şunu götür. Şöyle koy. Bunları çok düzgün de dizemiyoruz maalesef. Çünkü ufak ikili ikili alıyoruz. Bunu doldukça böyle götüreceğiz abi. Çünkü uğraşılmaz bununla. Dağıtılıyor gibi bir seçeneği de yok bunun maalesef. Hani direkt buradan çıkanları dağıtsın götürsün abi. Market kısmına versin gibi bir şey yok. Bunları mecburiyetten elle taşımamız gerekiyor. Zaten çok yani yumurta falan da istemiyorum. Zaten belli bir yaşa geldikten sonra tavukları kesime yolluyorum. Onların etinden faydalanıyorum abi. Öyle söyleyeyim. Bu da yani yumurtalar yanında biraz şey gibi oluyor. Hani yan gelir gibi bir şey oluyor şu anda benim için. Yumurtalardan hani para gelsin gibisinden düşünüyoruz. Onun haricinde tavukları falan işte diğerleri bölüme girmeden önce şey hem normal sütü, süt de vermiş biraz, hem de manda sütünü tekrardan mandıraya yolladım. Götürdüm daha doğrusu kendim. Orada onları abi tekrar üretime bağladım. Birisinden tereyağı, yani sütten 3 tonluk bir tereyağı, diğerinden de normal manda mozzarellası basacağız abi. Üretimine başlattım. Zaman ilerlettiğim zaman büyük ihtimalle basmış oluruz veyahut da çıkmış olur diye düşünüyorum hepsi. Bu son yüklediklerimin hepsini de bir götürelim abi. Bunları da bırakalım. Bunları da satışa koyalım. Kalsın. Az bir şey. Çık, çık, çık. Heh. Şöyle şunları çiğnemeden. Bu bölümde bir de kaz da alacağız abi. Kazları da üretimine geçeceğiz. Kaz tüyleri falan bayağı para ediyormuş diye gördüm. Daha doğrusu duydum. Yani birkaç bölüm öncesinden daha duymuştum ama almak nasip olmamıştı. Şimdi buraya geleceğiz. Buradan alamıyor muyuz? Alıyoruz. Kaz. 10 aylık mı alacağız? Bundan mı alacağız? Paramız yok gerçi. Biraz para yani çok da bir şey değil. Şöyle bir borcu 183'lük bir çeksek. Yani çeksek düzelir diye düşünüyorum. Bu arada tekrar dövizi tekrardan eski haline getirdim. Kur çevirici açtım. Bu şekilde sanki biraz daha göze hitap ettiğini düşünüyorum yani. O yüzden bu şekilde kullanacağım şu anlık. 10 tane kaz aldık abi. 10 tane kaz aldık. Bunun yeri neresi abi? Burası mı? Burası. Tamam. Kazlar da normal. Ha şurada şunlar.
Bu şekil. Tamam. Şimdi kazlar ne yiyormuş ona bir bakalım. Besine bir bakalım. Kazların ne yediğine bir bakalım abi. Tavuk kümesinde ördekler var bayağı. Ördekleri falan da satmam lazım. Yani daha doğrusu kesime yollamam lazım abi. Alttan yenisi geliyor çünkü. Kazlar da yine buğday, arpa, mısır, sorgum. Aynı şeyleri yiyor. Bunlar da doğal gübre üretiyor. Bunların yemliği nerede? Burada. Yemlik tarafı diğer tarafta kaldı. Diğer taraftan benim bir tane palet getirmem lazım bir an önce. Oraya çıkarmıştım en son. Neyse şunu götürelim bırakalım yumurtaları. Daha sonrasında onu taşırız 2 dakika, bir şey olmaz. Kanolayı da artık nasıl yaparız bilmiyorum. Bu bölümde biraz daha borca gireceğiz. Bir tane teleskopik taşıyıcı alacağım kendime abi, onu söyleyeyim. Teleskopik taşıyıcı şart. İşlerimi halledebilmem için çoğu açısından yani. Çoğu işlerimde teleskopik taşıyıcı gibi bir şey gerekiyor abi şu anda. O yüzden şart abi. Alacağım bir tane uygun fiyatına. Şunları da attığım zaman 2000, 2,5 ton yumurta oluyor abi içerisinde tamamen. Şimdi şunu şurada bir yerde nasıl yaparız? Bunu iade edeceğim ya. Bizim kamyonete de bunu yükleyebiliriz aslında. Transite değil de diğer o şeyin içinde olan kısma da yükleyebiliriz aslında. Bunu çok da dert değilmiş abi. Şimdi şunları götür. Kazları aldık. Burada zaten bunlar hallediyor. Bunlara biraz saman desteklemem gerekiyor. Saman atmam lazım içerisine. Şöyle gideyim şuradan bir iki balya saman alayım. Samanını atayım buranın. Şuradan bir tane ver. Tavukları daha vardı sanırsam. Ya aslında onlara da götürsem güzel olur ama birazdan götürürüz. Çok da acelesi yok. Onların vardı biraz daha. Kazlara götürmem lazım ama sanırsam onlar da saman istiyor. Şöyle at abi şunu. Şunu da at. Burası tamam oldu büyük ihtimalle ya. Tamam, burası tam olmuştur yani. Şimdi bizim bu nerede abi? New Holland'ı alalım. Buna ağırlığını takacağız. Ağırlığını ön yükleyicisine takıp abi gideceğiz yukarıdan buğday paleti almamız gerekiyor bir tane. Bir tane çıkarmıştık diye hatırlıyorum en son. Onu da gidelim alalım. Alıp koyalım. Kazlara da yem vermeye başlayalım. Kazlardan kaz tüyleri bayağı para ediyor çünkü. Cidden güzel paralar ediyor. Onu kazancı çevirmem lazım artık. Artık para kazanmam lazım, öyle söyleyeyim. Artık bir şeylerden para gelmesi lazım. Çünkü sürekli eksiye gidiyoruz, artıya gidemiyoruz. Yani ne ekipman yenileyebiliyoruz ne bir şey yapabiliyoruz. O yüzden ayarlamamız lazım bazı şeyleri abi. Bir şeylerden artık güzel paralar getirmem lazım. Üretmem lazım. Ama hayvanlardan ve şeylerden belli bir şey para kazanıyoruz ama o da gelen para belli, giden para belli. Yani gelen para 100 ise giden para 200. Bu sefer yani döndüremiyoruz kendimizi bir türlü. O yüzden diyeceğiz abi, artık bir şeylerden para kazanmaya başlayacağız. Bu arada bayağı benden bir yine şey çıkmıştı. Gübre. Atık, mezbahane atığı çıkmıştı. Onları ben yine götürdüm bölüm dışında. Bıraktım şeyin oraya. Bu biliyorsunuz hayvan satıcısı, hayvan bakıcı barınağının oraya bıraktığınız zaman Murat abi söylemişti. Onlara bıraktığınız zaman size gübre veriyor. Bayağı da tankeri doldurmuş. Orada bayağı bizim bir katı gübremiz var. Onları söyleyeyim. Onu da oradan almak lazım. Tarlalara en azından katı gübre atmak lazım abi belli bir şeyden sonra. Zamanla halledeceğiz diye düşünüyorum onu. Ya da en kötü şeyi alırız abi. Satış yerini. Bu biyogaz tesisini alırız abi. Biyogaz tesisinde yakarız yani. En kötüsü o şekilde hallolur. Bir şekilde bir çözüm yolu bulmuş oluruz abi. Bunu tak.
Kalmış mı yukarıda? Bir tane daha çıkarmaz ama bir palet daha aç, doldurmaz ama. Full doldurmaz onu. Palet çıkartır ama full doldurmaz. Doldurdu mu? Vallahi doldurdu. Bir palet daha doldurdu. Ama şuradaki buğdayları bir an önce şey yapmam lazım. Ekmeklere de götürmedim abi buğdayı. Ekmekler için de götürmedim. Daha onlar duruyor. Römork takıp aslında götürmem lazım. Ekmek üretsin diye. Duruma göre bakacağız. Bu yampiri gibi <laughs> şey oldu abi. Yan böyle bir diferansiyel ön taraftaki gerçekçilik modu vardı. Ondan dolayı büyük ihtimalle öyle oluyor. Normalde hani sanmıyorum öyle bir şey olacağını. Bunu götürüp bırakalım. Burada bir kalsın. Şuraya bak. Arka lastik havada. Şimdi burası bir de biraz çamur. Batacak burada. Burası bayağı bir sıkıntı şu an. Bu şekilde dönsek. Tamam. Ya da ağırlık da var yani. Ağırlık olmasına rağmen bayağı bir sıkıntı. El arabasını da çok güzel yere koymuşuz abi ya. Şunu al şuradan bir. Şöyle bir bırak. Şuraya gel. Tam düzgün bir şekilde yanaştırmak istiyorum abi. Sonra bir daha düşüyor. Heh, tamamdır. Yol bayağı bozuk. Bu şekilde şurada bir kalsın. Stop edelim. Şimdi buna buradan kazlara biraz yem dökelim abi. Kazlara biraz yem dökelim. Daha sonrasında buradan çıkalım. Hayvanların tüm hepsinin şeyini yapmış oluruz abi böylelikle. İşlerini halletmiş oluyoruz. Gideriz abi. Zaman ilerletiriz. Ekim ayı, hasat zamanına geçiririz. Hasadı yaparız. Kanolayı gider teslim ederiz abi yukarı. Fabrikasına. Fabrikasını teslim ederiz abi. Orada işimizi çözülür diye düşünüyorum artık. Hani üretimini başlatırız. Mandalardan, manda mozzarellaların bayağı çıkmış. Bayağı bir palet olmuş. Onları da artık taşıyıp markete getirmek lazım ama tereyağlarıyla birlikte getireceğim maalesef onları. Vakti var o yüzden biraz daha. Şimdi buraya biraz benim saman atmam lazım iki tarafa da. Hem tavuk tarafına hem de kaz tarafına. Şöyle bir dökeyim. Burası da büyük ihtimalle böyle bunları böyle ekipmanları burada bırakabileceğin bir şey yapmışlar. Hani depo gibi bir şey. Şöyle bırak şurada kalsın. Şuradan iki tane saman kapalım.
Kapıyı aç. Buradan 2 4 tane falan saman kapmamız lazım hemen hemen. 4 tane saman kapalım. İkişer ikişer götürsek çözülür diye düşünüyorum. Allah, yanlış yere bıraktık. Yanlışlıkla oradan geçmememiz lazım. Şuradan şöyle geçmemiz lazım. Şunu at. Şunu da at. Ne oldu? 3000 litre mi ne alıyordu galiba burası? 3100 mü alıyor? Ne kadar alıyor? Daha bizim mandalara vermedim abi de altına. Saman atmadım onların. Saman serpmem lazım. Onlarda da saman yok şu anda. Burada nerede? Tavuk kümesi. Samanı daha varmış. Şunlara ben biraz daha saman atayım. Daha sonrasında gidelim. Bölümün kanola yağını hasat etmeden önce gidelim abi. Bizim bir tane saman serpici gibi bir şey almamız lazım. Krediyi biraz daha çekelim. Gidelim saman serpici alalım. Mandaların oraya da, ineklerin oraya da atalım abi. Şunu da at şuraya. O yeter ona. Şunu işleri halledeyim, hemen geliyorum dostlar. Massey'e geçtik abi şimdi. Massey'e geçtik. Massey'den geleceğiz. Bir adet saman üfleyici alacağız. Saman üfleyici nerede? Saman üfleyici buradan abi. 1 milyon 173 ev bu var. Daha sanki işlevsel gibi geldi bana. Bir tane bundan alacağız. 1 milyon 173 bin. Çekeceğiz abi para, artık yapacak bir şey yok. Şöyle mali kayıtlar. 1 milyon 317 bin aldık. Şunu alacağız abi. Satın al. Satın al. Şimdi bunu gidip alıp geleyim hemen ben. Hemen gidip alıp geliyorum abi. Saman üfleyiciyi aldık geldik abi. Böyle bir görüntüsü var. Ravage diye. Güzel de bir amblem yapmışlar hakikaten yani. Öyle şunu öyle bırakalım bir. Yine abi içinden. Şimdi şuradan bir palet saman alsam. Yani iki balya. Şöyle şunları mecbur elle atıyorum şimdilik. Normalde atmıyoruz biliyorsunuz. Yapacağımız çok şey olduğu için bölüm içerisinde bunu bu şekilde halledebiliyorum. Halletmek istiyorum yani açıkçası şimdi. Bir dakika. Bunu buradan nereden atacağız acaba? Yandan atarsın büyük ihtimalle ama. Böyle geldiğimiz zaman. Şöyle tam kırsam. Püskürtme şu sağdan mı acaba? Açıyorsun bunu da. Ha, geri geri çok iyi. Buradan boşaltıyorsun. Gibi gibi. Ama bunun üfleme kısmı ne tarafta? Şu sağda gibi bence. Üfleme kısmı. Şöyle geri geri gelsem. Buradan direkt saman diye çıkıyor ama püskürtüyor mu acaba? Bu yemlik olarak veriyor büyük ihtimalle samanı. Yemlik olarak istemiyoruz ki biz. Yem olarak istemiyoruz bunu. Saman. Yo, normal mi veriyor acaba? Versin bakayım şöyle bir. Hayvanların altına mı veriyor bunu acaba?
Bunlar ne? Gübre mi acaba burada? Bunları çekmemiz mi lazım oraya karşı? Nasıl oluyor bu iş? Abi şuradakiler gübre mi acaba bu? Gübreye benziyor. Bunları buraya gelip atmamız mı lazım? Bağlı diyor ama gübre hiç artmıyor. Çok büyük ihtimalle şunlar gübre. Gübre olduğu için onları bu şekilde buradan yüklüyoruz, karşıya döküyoruz diye düşünüyorum. Çok büyük ihtimalle öyle. Ben size söyleyeyim. Bunun muhabbeti öyle. Deneyimlemiş oluruz ama. Ne kadar aldı? 15. 16 ton. Tamam, bitti. Bu zaman buna belli bir süre yeter. Şimdi şunu römorku şuraya bir yere bırakalım abi. Park edelim şunu şunun içine. Daha sonrasında yavaş yavaş işi çözeceğiz. Şöyle bırak şuraya. Tamam. Bu burada kalsın. Zamanı ilerletmemiz lazım. Kanola ayına bir geçelim. Kanola için geçiyorum, geliyorum hemen dostlar. Evet abi, içeri aldık geldik. Kanolalar büyüdü şu anda. Hasadı hazır. Yalnız hasadı ben videoda çekmeyeceğim. Ben hasat edeceğim. Bayağı uzun sürecek. Hasadını yaptıktan sonra abi geçeceğiz şeye, taşıma işine geçeceğiz. Nakliyesini hani fabrikaya alırken falan o kısımlarda gireceğim. Böyle bir bildirmek için girdim videoyu şu anda, burada bir kestim videoyu. Onu söyleyeyim. Buraya hasat edeceğim. Hasadını yaptıktan sonra, hatta ilk römork dolmaya başladıktan sonra ya da siloya taşırım bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Tarlayı hasat ettikten sonra abi şeye taşırken hep beraber burada görüşeceğiz abi. Ben tarlayı hasat edeyim, tekrardan kayda gireceğim girmem gerektiği yerde. Şimdilik görüşmek üzere. Şimdi biçeri burada çıkarttım. Battı balık yan gider misali abi. Şimdi biraz bankadan para çekeceğim. Alacağım. Yani en azından bu bölümlük alacağım birkaç bir şey var. Daha sonrasında ben hani bölüm girişine falan alma veyahut da nasıl yapacaksak bir sonraki bölümde olur bilmiyorum. Şimdi bir tane kamyonlar kısmına geleceğiz abi. Bir tane AXOR alacağım kendime. Şöyle göstereyim abi. Bir tane AXOR alacağım. İlaveli bunu full ilave yapacağız. Bir tane mi ilave atsak? Silajlık yapmıyoruz. İki tane ilave yeter şimdilik buna. Kapaklı kuralım. Panjurları led koyalım. Sineklik olsun. Kromlar bir tane aynen. Sağ sol geliyor. Üst boru, alt boru ikisine çakalım abi. Bu şekilde satın alacağım. Daha sonrasında bunu hani palet malet taşımalık bir durum olduğu zaman veyahut da o tarz bir şey olduğu zaman ilavelerini sökebiliyoruz diye biliyorum ben bunu. Tekrardan bir kontrol edelim ama sökülmüyorsa da zaten bizim şey var biliyorsunuz abi. Ne denir ona? Kapakları, ha bu şey mouse'la açılıyor. Zaten şeyleri var abi. Kapaklarını sökebiliyoruz. Onu söyleyeyim. Bizim atölyemiz var zaten çiftliğin içerisinde. Çiftliğin içinde bunun abi gideriz. Şeyini sökeriz. Ne denir ona? İlavelerini sökeriz abi. Böyle iç kameradan da şöyle bir görelim. AXOR güzel bir mod abi. Sadece biraz aynalarını yapmamışlar. Aynalıkta bizim zaten iç kısımda bir problemimiz yok abi. Aynalık problemimiz yok. Şimdi buna yükleyeceğiz. Bunu dolduracağız. Bunu götüreceğiz. Artık bu bizim elimiz ayağımız gibi bir şey olacak abi. Hem palet çekmede ya da ne bileyim yüklemede, taşımada traktörle uğraşmayacağız öyle 12-12 ton. Bunlara ne kadar atabiliyorsak atacağız, götüreceğiz abi. Kornası da normal.
Havalı korna abi. Her neyse. Şimdi ben şu kısımdan şuraya bir gireyim yavaş yavaş. Ondan sonra abi ben tarlaları hasat edeyim. Bunu doldurayım. Götüreyim yukarı. O kısımda girerim yine tekrardan kayda. Kanola üretimine böylelikle başlamış olacağız abi. Kamyonu şurada bir yerde müsait bir yerde bırakacağım. Hatta yolun ortasına direkt bırakabilirim şöyle. Zaten şu an burada herhangi bir yere gidip etmiyoruz yani. Stop edelim. Şöyle bir 18.40 Axor'umuzu aldık abi. Hasadımıza devam edelim. Ben hasadımı bitireyim abi. Ama burayı komple bitireyim. Tarlaların hepsini bir hasat edeyim. Ne kadar çıktıysa bir götürelim fabrikaya teslim edelim. Oradan üretimine başlayalım. Üretim bittikten sonra tekrardan, yani üretim bittikten dediğim üretime götürürken tekrardan kayda girelim. Çünkü tarlalarda bayağı uzun olacak. Tarlaları biliyorsunuz hep ya canlı yayında falan da hep hasat ediyoruz yani. Bileyim klasik hasat etme işidir yani. O yüzden yani çok şeye gerek yok. Böyle hasatı göstermenin bir anlamı yok abi. Onu şimdiden söyleyeyim dostlar. Ben tarlaya hasada giriyorum. Daha sonra tekrardan görüşürüz. Evet abi şu anda kamyonu doldurduk. İçeride de doldurduk şeyi tam olarak. 32,5 ton falan alıyor bu büyük ihtimalle ama 32 devam ediyoruz abi. El freni indirelim. Yukarı doğru gideceğiz. Bizim soya fasulyesini, soya fasulye demişim. Kanolayı işleyebileceğimiz yağ değirmeni neredeymiş abi? Yeri işaretleyelim. En yukarıda. Orada da bir traktör işareti var zaten. Nereden gideceğiz? Solsa yolun solu. Tamam. Hep beraber götürelim abi. Orayı da satın alalım. Oraya da onun boşaltımını yapalım elimizdeki kanolaları. Kanoladan kanola yağı çıkartalım abi. Onu da oradan satmış oluruz. <clears throat> Götürelim bırakalım abi. Daha tarlada var çünkü tarlaya da çalışacağız daha. Vallahi yüklüyken yokuşlarda falan zorlanıyor. Vites düştü şimdi. Şöyle şunu ben bir otomatikten çekeyim. Bakalım gidelim abi. 11 vites. Ama bizde tabii 6 vites olduğu için 6 vites 10. viteste götürürüz abi. Çok da bir hızlı bir işimiz yok. Hemen hemen zaten o viteslerde kurtarıyor abi bunu. Büyük çünkü. Çünkü otomatikte saldığımız zaman abi otomatikte tarlaların orada bayırları çıkarken falan bu sefer çok şey yapıyor. Boğulduğu yerler oluyor. O yüzden kendimiz şeyle çıkartalım abi. Şehir içinde zaten çok da gerek yok.
Şunu götüreceğiz. Orayı satın alalım. Kanola yağını, mısır yağı, mısır demişim. Hem fabrikayı alalım abi. Hem fabrikayı aldığımız zaman zeytinyağına başlayacağımız zaman bağ tarafını veyahut da kurarsak oraya başlayacağımız zaman götürüp bunun da yağsından faydalanırız abi. Yağsını çıkartırız. Bayağı düştü vitesi. Şöyle. Bayağı zorlanıyor yokuşta. Öyle çıkar. 4. viteste çıkar bu. Bayağı yükledik çünkü. Ton nereden baksan kanola var abi. Fabrikayı alalım da elimizde bulunsun yani. En sona gidelim şimdi. Fabrikayı alalım. Fabrikayı işletmeye başlayalım. En azından elimizde şimdilik kanola var. Kanolaya götürürüz abi. Zeytinyağı olursak zeytinyağı çıkartırız. Ya da en kötü direkt ayçiçeği yağı olarak da çıkartırız abi. Bir şekil yaparız o zaman. Sadece fabrikayı alalım da işletmeye bırakalım yani. İşletelim. Boşuna gidelim hemen. Geldik zaten. Çok bir yerde kalmadı. Döküm yeri nerede? Fabrikanın döküm yeri nerede? Şuradan mı? Geri geri mi döküyorsun? Evet. Götür bakalım. Bunu bir satın alalım önce. Adam nerede? Buranın adamı olması lazım. Buraya alıyoruz. Adam yok. Yağ değirmenini satın alalım abi. Yanaştıralım bunu. Şimdi buraya. Geri geri gelelim. Şu arkadan boşaltılıyor büyük ihtimalle. Alırsın bakalım. Yavaş yavaş ileri de alalım. Şey vurmasın, kasa vurmasın. Zaten bu kadar kalkıyormuş. Tamam. Burada bizim kanola var abi. Buranın üretimine başlatacağız direkt. Üretimine götürelim. Hatta şuradan gidelim hemen tık tık basalım abi, üretimine başlayalım. Buradan başlatmıyorum. Aynen. Kanola yağına başlatalım. Depolanıyor yapsın. Kanola yağını çıkar buradan yükleriz. Yükleyip bizim markete götürürüz. Markette satmaya başlarız abi. Şimdi ben tekrardan gidiyorum. Şeyin oraya. Tarlanın oraya abi. Tarlanın orada ben yine dolduracağım bunu. Daha sonrasında tekrardan geleceğim. Yani tarlayı bitirdikten sonra en son bitimine geliriz. Orada da artık videoyu yavaş yavaş bitirmiş oluruz dostlar. Şimdi götüreyim bunu. Tarlayı biçeyim, geliyorum hemen. Evet abi, doldurduk. 13 ton daha çıktı. Bakalım. Bunu da götürelim. Daha sonrasında gideceğiz artık bölümü burada. Noktalayacağız. Götüreceğiz. Tamam, bayır çıkartalım azıcık şunu. Vites istedin. Vitesi yaptık. Bayıldın.
Bunu götürelim. Onu da boşaltalım. Yaklaşık ne kadar çıkıyor? 38 ton falan bir kanola çıkmış. Kötü de çıkmamış abi. Bayağı oturaklı bir şey çıkmış. Hani elde bizim elimizde olan tatmin edecek miktarda bir kanolamız çıkmış. Bunu götürelim. Bırakalım abi oraya. Üretsin. Bir dahaki bölümde artık canlı yayında zaten büyük ihtimalle bakacağız. Canlı yayında falan nakliyesini bunu hallederiz. Mandıra tarafında da manda sütü mozzarellaları falan var. Tereyağı falan çıkmış. Onları da bu tarafa çekeceğiz. Artık borcu biraz daha kapatmaya yaklaşmış olacağız en azından yaptığımız şeyler, ürünlerle. O yüzden hani biraz yavaş ilerliyormuş gibi gözüküyor ama çünkü elimizde 80 milyon bir borç var. Bayağı bir 2 milyon, yani dolara çevirdiğin zaman 2 milyona yakın bir borç oluyor. Bayağı bir sıkıntı borç. Bunu ödemesi de tabii bayağı bir vakit alıyor. Ama yavaş yavaş ödeyeceğiz abi. Sıkıntı yok. Bir şekilde çözeceğiz, edeceğiz, bulacağız. Zaten halihazırda üretim yapıyoruz. Her üründen bir şeyler çıkartıp markete atıp para kazanmaya çalışıyoruz. Şimdi yine yumurta mumurta çıkardım. Yumurtaları falan götürdüm. Onların satışları var. Yine sığır eti falan satışı var. Zaten seralardan hafif hafif oraya geliyor. Dağıtıma geliyor. Dağıtımdan direkt o tarafa çekiyorum. Orada biraz ürün geliyor. Yine paçayı kurtarmaya çalışıyoruz bir şekilde. Bakalım. Yani acelemiz yok ama biraz da erken olsa iyi olur yani. Hep böyle yavaş yavaş ilerlemekle de belli bir yere kadar gidiyoruz. 30 bölüm oldu çünkü, dile kolay. Bayağıdır oynuyoruz bu haritayı. Yaklaşık 100 saate kadar oldu sanırsam. 100 saat falan oldu harita. Bakalım. Yapmaya çalışıyoruz bir şeyler abi. Yapacağız inşallah. Yani sıkıntı yok. Çözeceğiz. İlla çözeceğiz sıkıntıyı. Parayı bulacağız abi. Elbet bir gün biz de bulacağız. Gerek ineklerden, gerek işte diğer şeylerden bir türlü bir şekilde bulacağız abi. Sıkıntı yok. Bunu da dökelim. Bayağı bir kanola yağı çıkacak. Kanola yağının satış fiyatına bir bakalım ne kadara gidiyor. Elimize ne kadar para geçecek en azından. Ya da totalde ne kadar bir şey getirecek, ona bir bakalım. 50-70'e falan gidiyor. Yine iyi, çok ölü bir fiyata gitmiyor. Kaz tüyleri şimdi yakın zamanda satacağız. Kaz tüylerini kazları aldık bu bölümde. Oradan biraz gelmeye çalışacak. Onun haricinde kümes hayvan etlerini satıyoruz. Tavukları satacağım. Onların çok yumurtalarından para kazanmaya çalışmıyorum açıkçası. Daha çok hayvanın kendi etinden para kazanmaya çalışıyorum. Onun haricinde marulu zaten satıyor abi. O sıkıntı yok. Bizim yapmadığımız ne kaldı bir tek işte. Mezbahane atığını şeye veriyoruz zaten. Oradan gübre alacağız. Gübrem de var bayağı. Soğan zaten burada da varmış. Bunun da işte 30-35 bine kadar çıkıyor. Güzel bir paraya çıkıyor. Sığır eti de güzel paralar ediyor. Normal süt fazla bir şey etmiyor. Onu da zaten tereyağı olarak çevireceğiz. Tereyağı da şurada. O da yani 150 bin lira civarına falan gidiyor. Bayağı iyi fiyatlara gidiyor yani. Yumurta zaten 50 bin dolarına çıkıyor filan. Zeytinyağı 103 bin lira. Bak zeytinyağını bir an önce yapsak güzel olur aslında. Hani mereye şeyi var mı onun? Uygun bir yeri var mı yoksa farklı mı bilmiyorum. Üzüme geçeceğiz yakın zamanda. Geçmeyi planlıyorum. Yine çok kötü bir fiyatları yok üzüm suyunun. Şaraplar, kasalar palet olarak var iki tane. Bunlar da güzel paraları çıkıyor. Tabii şarap tarafını almamız gerekiyor. Onun haricinde burada çok fazla üretmediğimiz bir şeyler kalmadı. Balıklardan zaten çok bir para elde edemedik maalesef. Dediğimiz gibi gitmedi. Onun haricinde bakalım durum ne gösterecek? Elbette bir şeyler yapacağız artık. Bu bölümlük de bu kadardı dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, esenlikle kalın. Allah'a emanet olun.